yirmi beş yaşında ölen bir kız hakkında ne anlatabilirsiniz ki? Güzel ve zeki olduğunu mu? Biliyor musunuz en çok sevdikleri Mozart, Bach ve Beatles'tı. Bir de, bir de beni severdi. Merhabalar, konumuz aşk filmleri ama acıtan aşk filmleri. Şimdi acıtan aşk filmleri olur mu diyeceksiniz. Bal gibi de olur. Bana göre acıtan aşk filmleri aşk temasının üzerine geçmiş, kimi zaman varoluşsal problemleri de sorgulayan, izlerken bunların etkisiyle de bizim canımızı acıtan büyük filmlerdir. Bana göre büyük filmlerdir. Siz izlerseniz belki sıkılıp gidersiniz. Hiç tavsiye etmem. İzleyin. Hızla sıralayacağım. Seç, beğen, al olarak değerlendirebilirsiniz. En pespaye görüleninden başlıyorum. Bana göre tabii ki pespaye değil. En vasatı, en basiti, gerek müziğiyle gerek hikayesiyle hep böyle esprilere, şunlara bunlara konu olmuş bir film. Love Story. Tanımı zaten aşk hikayesi. Nedir aşk hikayesi? Tipik bir fakir kız zengin oğlan hikayesi. Hani bizim zaten klişelerimiz vardır. Zengin kız fakir oğlan, fakir kız zengin oğlan, değiştir, dönüştür ve bunun üzerine kalıbı koy, klişe çalışsın, olay işlesin. Evet, böyle de değerlendirebiliriz. Çünkü aslında Love Story açıkçası tam da böyle bir kalıp üzerine oturtulmuş. Ama derdini son derece minimal bir şekilde anlatıyor ve karakterler gerçekten yerine oturuyor. Genellikle zengin kız fakir oğlan hikayelerinde, hadi bunlara melo diyelim, genellikle yanardağlar patlar, depremler olur, karakter kör olur, kötürüm olur, cart olur, curt olur. Bir sürü böyle olay gerçekleşir. Hayır, Love Story'de bir tane var. O da yetiyor zaten. Kızımız ölüyor. Eyvah spoiler verdi demeyin. Filmin başında zaten, en başında her şey söyleniyor. Mesele bundan sonrası. Yani nihayetinde Love Story'yi şöyle özetleyecek olursak, hani Sezen Aksu'nun şarkısında dediği gibi aşk için ölmeli, aşk o zaman aşk var ya, burada zaten ölünüyor. Şunu görüyoruz, evet ölenle ölünmüyor ama o güzel anlar, hiçbir zaman pişmanlık duymayacağımız anlar hatırlanıyor. Meşhur laf, aşk hiçbir zaman pişman olmamaktır. Gelelim ikinci filmimize. iki bin dört yapımı Notebook. Bir roman uyarlaması, yanılmıyorsam Oğul Cassavetes'in çektiği bir film. John Cassavetes'in oğlu. Özetleyecek olursak, huzur evinde yaşayan bir kadın ve bir erkeğin ve ortalarında duran bir not defterinden yola çıkarak anlatılan öykünün hikayesidir bu. Nedir bizim canımızı acıtan? Hikayenin anlatıldıkça ilerleyen o sıradan aşkın yoğunluğunun bize geçmesi ve finaliyle tüylerimizi diken diken etmesi. Öyle bir finaldir ki gerçekten kafamıza adeta bir kiremit gibi düşer. Ve sonunda da şunu düşünürüz. Sahi sevgi neydi? Evet, sevgi emekti ama ince ince işlenen, tüm hayata yayılan bir emekti. Notebook'u lütfen izleyelim. Ve gelelim piyanoya. The Piano, bin dokuz yüz doksan üç yapımı bir film. Benim için en önemli can acıtan filmlerden biridir. Can acıtan aşk filmlerinden biridir. Aşkı bir kenara koyuyorum. Kendi başına zaten canımızı yeterince acıtır. Yani Allah seni bildiği gibi yapsın Jane Campion diyorum. Fakat bütün bunları dedikten sonra da bir özet vermem gerekiyor. on dokuzuncu yüzyılda bir kadın anlaşmalı bir evlilik yapar ve yanında küçük çocuğuyla birlikte Yeni Zelanda'nın bir adasına gelir ve yanında piyanosu da vardır. Hikaye böyle ilerler. Fazla detaya girmiyorum. Film doksan dörtte yanılmıyorsam Cannes'da Altın Palmiye'yi götürdü. Yetmedi. Yine aynı yılın Oscar'ında en iyi kadın oyuncu Holly Hunter, en iyi senaryo Jane Campion, en iyi yardımcı kadın oyuncu ki on bir yaşındaydı Anna Paquin. Bunları götürdüler. Yetmedi. Şimdi sayamayacağım derecede ödül götürdüler. Filmin özelliği şu, aslında film bir art house filmi. Yani derdi böyle gişelere oynayan canavar gibi mal götüreyim derdinde olan bir film değil. Fakat film özellikle kulaktan kulağa ilerleyerek adeta bizim fi tarihindeki eşkıyada yaşanan histeri gibi ciddi anlamda gişe elde etmiş bir film. Ama bunu filmin sadece samimiyetine bağlamak yetmiyor. Çünkü samimi bir ifadesi var filmin. Ama yaratılan atmosfer, senaryo, oyunculuklar, bilhassa Holly Hunter'ın sadece yüzüyle oynaması bile yeter. Ya da Anna Paquin'in o küçük haliyle varoluşu, keza Harvey Keitel, Sam Neill, yani hani neredeyse mutlu tesadüfler diyebileceğim çok etkileyici bir film. Öte yandan müzik deseniz Michael Nyman, yani hepsi bir araya geldiğinde gerçekten muhteşem bir film. Ama en önemlisi filmi izlediğinizde gerçekten aşama aşama içiniz acıyor. Aşama aşama canınızı acıtıyor. Finale vardığınızda da bütün o acıların değdiğini hissediyorsunuz. Yani hani vardır ya, bir müzik dinlersiniz, kimi zaman utanarak dinlersiniz böyle. Hoşuma gidiyor ama elimde değil. Yani Allah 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 bu nasıl sevmek, hoşuma gidiyor ama dinlemiyorum. Bazen bir şarkı vardır ki onu dinlersiniz, kafanız yukarıdadır. Bak, bu tam başınız yukarıda izlenecek bir filmdir. Allah rızası için izleyin. Canınızı acıtacak. Sonrasında gazlı bezleri koyarsınız. Gelelim bin dokuz yüz doksan dört yapımı Immortal Beloved'a. Şimdi Immortal Beloved Beethoven'ı anlatıyor.
Tabii ünlü kompozitörlerin hayatlarını anlatan filmlere baktığımızda ne bileyim işte Ken Russell'ın Music Lovers vardır, o da enteresandır. Tchaikovsky'nin kendi eşcinsel gerilimlerini çok iyi verir ve Glenda Jackson da muhteşemdir. Fikri firar ettim, geri dönüyorum. Ne bileyim Amadeus vardır. Amadeus da keza Immortal Beloved'a baktığımızda ona on basar diye düşünüyorum. Peki fark nedir Immortal Beloved'da? Ölümsüz bir aşkı anlatıyor. Beethoven'ın ömrüne yayılmış olan bir aşkı anlatıyor. Öyle bir aşk ki, öyle bir aşık olunan kadın ki, öyle ölümsüz bir sevgili ki biz filmin sonuna kadar onun kim olduğunu öğrenmek için çaba sarf ediyoruz. Yani bu gizemi çözmeye çalışıyoruz. Ve bu gizemi çözmeye çalışırken Gary Oldman'ın da muhteşem oyunculuğu ile gerçekten etkileniyoruz, sarsılıyoruz. Ve filmi izledikten sonra da şunu söyleyeyim. Madem canınız yeterince acımadı, filmden sonra üç doz daha Ay Işığı Sonatı'nı dinlerseniz biraz daha canınız acıyabilir. Tavsiye ederim, izleyin. The Remains of the Day, Günden Kalanlar, bin dokuz yüz doksan üç yapımı bir film. Aslında Ishiguro'nun ünlü romanının uyarlanması, bir dönem hikayesi. Olaylar İkinci Dünya Savaşı öncesinde ve sonra ellili yıllarda ve daha sonrasında geçen geri dönüşlerle ilerleyen bir film. Hikaye bir uşak ve bir hizmetçinin neredeyse faşist olan bir malikane sahibinin yanında çalışırken yaşadıkları aşka teğet ilişki. Ortada bir aşk var ama yıllar boyunca bu aşk ortaya çıkamıyor. Her iki insan da birbirini seviyor, her iki insan da birbirine sevdiğini söyleyemiyor ve hayat geçip gidiyor. Bundan daha can acıtıcı ne olabilir? Ben bunu niye seyredeyim derseniz şayet, sırf bundan dolayı seyretmenizi tavsiye ederim. Emma Thompson'la Anthony Hopkins'in muhteşem oyunculuğundan dolayı seyretmenizi tavsiye ederim. Ivory Merchant ortaklığının nasıl bir muhteşem bir ortaklık olduğunu, o dönem filmlerinde nasıl ince ince o atmosferi yarattıklarını görmeniz için izlemenizi tavsiye ederim. En önemlisi filmi bitirdikten sonra böyle boğazınızda bir şeylerin düğümlendiğini hissetmeniz için seyretmenizi tavsiye ederim. Başınız yukarıda izleyeceğiniz filmlerden biri daha. Bazen aşk için ölmüyoruz ama tıpkı Özdemir Asaf'ın dediği gibi ölüm gibi bir şey oldu ama kimse ölmedi. Aslında hikaye biraz da bunu anlatır Günden Kalanlar'da. İyi seyirler. Ve geldik aşk zamanına. In the Mood for Love, iki bin yılında çekilmiş bir Wong Kar-wai şaheseri. Çok da iyi zamanlama. Çünkü deminki de bir aşka teğet filmdi. Bu da bir aşka teğet film. Buradaki problem kadın ve erkek birbirlerini seviyorlar ama asla bir araya gelemiyorlar.
Yani vuslat gerçekleşemiyor. E ne anladım ben bundan yani? Bu mu? Bu. Başka da bir şey diyemiyorum. Çünkü Wong Kar-wai gerek müzik kullanımı, gerek sinematografi, gerekse oyunculuklarla birlikte öyle minimal bir hikaye anlatımına sahip ki yükseldikçe yükseliyorsunuz. Gerçekten aşk bazen öldürmüyor, süründürüyor da. O yüzden Aşk Zamanı'nı bilhassa tavsiye ederim. Bir acıtan film daha. iki bin on üç yapımı Her. Joaquin Phoenix'in canlandırmış olduğu, Scarlett Johansson'ın da sesiyle oynadığı özel bir film. Bu da aşka teğet aslında. Bunda da bir vuslat söz konusu değil. Fakat başka yerden anlatıyor derdini. Bir adam var, yapay zeka ile bir ilişki kuruyor, bir iletişim başlatıyor ve bu iletişim onu aşka doğru götürüyor. Filmin dönüm noktasında suratımıza çat diye vuran bir gerçek var. Oraya geldiğinde canımız epey acıyacak ama sorguladığımız sadece aşk değil, duyguların teknolaşması, cyberpunk'ın yandan yemişliği ya da yapay zekanın gelmiş olduğu feci nokta. Tartışılacak çok şey var daha. La Dentelliere bin dokuz yüz yetmiş yedi yapımı, umarım doğru telaffuz etmişimdir. Dantelci Kız. Yanına da bonus olarak Beyaz Bisiklet adlı Türk filmini de ekleyebilirim. Neden bu ikisini bir arada sunuyorum sonra söyleyeyim. Ama Dantelci Kız aslında tamirci çırağının yandan yemişidir. Hani tamirci çırağında tamirci gaza gelip zengin kıza aşık olur ya. Fakat başından itibaren kız der ki kalktı hilal kaşları. Dedi kim bu serseri? Ve bizim tamirci çırağımız başını önüne eğer ve çeker gider. Burada bir manikürcü kız ve genç entelektüel bir adam ve aralarında başlayan bir aşk, ilerleyen bir ilişki ve finale doğru yavaş yavaş yok olan iletişim ve devamı bende kalsın. Evet, burada ciddi anlamda hani aşk için ölmeli, aşk o zaman aşk diyoruz. Yine madem o temayı ben sürdüreyim. Bazen aşk için delirebiliriz de. Bazen aşk sınıfsal engelleri tanımaz, aşk kültürel engelleri tanımaz gibi yalanlara kanabiliriz de. Ama hayır, gerçek budur. Yani gerçek gerçekten cevabı Usta Cem Karaca'nın söylediği gibidir. Ustam geldi sırtıma vurdu, dedi unut romanları. Ama bunu kavrayabilecek durumda değil Isabelle Huppert'in canlandırmış olduğu kadın kahramanı. O yüzden gideceği yer belki de delilik. Ama bütünü toparlayarak şunu söylüyorum. Dantelci Kız bilhassa ilgiyle izlenmeli, klişelerin ne güzel kırıldığının tadı çıkarılmalı, oyunculuklara saygı duyulmalı. bin dokuz yüz seksen altı yılında bunun bir uyarlaması yapıldı. Nisan Akman tarafından, yanılmıyorsam okumalar yaptım, sinsi sinsi. Bunun bir uyarlama olmadığını iddia ediyorlarmış o zaman. Bayraklı uyarlama yani, daha ne diyeyim, ikisini de seyretmiş bir kişi olarak. Ama o zamanlar öyle şeyler yapıyorlarmış. Neyse, Beyaz Bisiklet de o dönemin pespaye filmlerinin arasında bence kalburüstü filmlerden biridir. Yani özellikle buradan Derya Arbaş'a da selamlar yolluyorum. Bulursanız onu da izleyin. Çünkü o da acıtır. English Patient, İngiliz Hasta. bin dokuz yüz doksan yedi yılı yapımı Anthony Minghella'nın yönettiği bir film. Anthony Minghella'ya hayranım, elimde değil. Yetenekli Bay Ripley zaten benim başucu filmimdir. Arada bir de izleyip daha sonra piyasaya çıkıp insan öldürmeye giderim. Şaka bir yana, o çok güzel filmdir. Ama İngiliz Hasta da bir o kadar iyidir. Zaten zamanında bütün Oscar'ları silip süpürmüştü. Dibine kadar hak eder. Çünkü aslında adeta Oscar'lık filmin tanımı gibidir. üç saate yakındır. Hatta fazla mıdır net hatırlamıyorum ama üç saatlik bir, uzun bir filmdir. Epik bir filmdir. Seyircisinden biraz ilgi bekler. Yani biraz ilgi ile izlerseniz kendinizi kaptırıp gidersiniz. Çünkü ortada bir puzzle vardır. Biz o puzzle'ı yavaş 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 çözeriz. Çözdüğümüz zaman ortada bir insanlık durumu çıkar. Onu da açtığımızda gerçekten can acıtan bir aşk hikayesi çıkar ortaya. İşte o zaman böyle suratımıza bir oradan bir buradan tokat yeriz. Mutlaka izlemeliyiz. Geldik Betty Blue'ya. Betty Blue benim özel filmlerimden biri. Aslında bir roman uyarlaması. Açıkçası kitabı okumadım. Filmi sinemada izlediğimi hatırlıyorum. Gerçekten kendimden geçmiştim. Film hiç bitmesini istedim. Fakat bittikten sonra da bir fena olup gittim yani. O ayrı konu. Onu bir kenara koyuyorum. Çünkü o zaten canımızı acıtan filmler kategorisine bu yüzden giriyor. Fakat film aslında garip bir film. Yani aşk için ölmeli, aşk o zaman aşk diyoruz ya. Burada biraz dönüyor. Aşk için öldürmeli, aşk o zaman aşk. Aman şunu yanlış anlamayın. Yani namusu için karısını öldüren ya da kadını öldüren o öküzlerden bahsetmiyorum. Bahsettiğim bambaşka bir derinlik. Tamamen Betty Blue öyküsünün çerçevesi içinde anlayabileceğiniz, ancak filmi seyrettiğiniz zaman anlayacağınız bir derinlikten bahsediyorum. Aslında Betty Blue'ya başladığınızda ilk açılışında bir dakika dur ya ben soft porno mu seyrediyorum diyorsunuz. Hatta hani soft'unu geçtim porno mu seyrediyorum diyorsunuz. Hatta daha sonra Jean-Jacques Anglade yanılmıyorsam başrol oyuncusunun penisi sürekli yüzümüze gözümüze vuruyor. Çünkü arkadaş film boyunca orada burada geziniyor. Kankisi de öyle. Hep beraber biz onların böyle penisleriyle hemhal olmuş durumdayız. Yani haddinden fazla doğal, haddinden fazla hayatın saçmasını, trajedinin içinde komedisini, hayatın kendiliğindenliğini çok güzel anlatan bir film. Betty Blue'nun yolculuğunu takip ederken, onların ilişkisini takip ederken, onların hayatını takip ederken bir trajediyle allak bullak oluyoruz. Betty Blue can acıtır mı? Çok ama çok acıtır. Muhteşem Gatsby. Zaten Muhteşem Gatsby dediğimiz zaman gerçekten acıtan aşk filmlerinin bence bayraklısıdır.
Yani kitabı okuyanlar bilir, filmlerini izleyenler bilir, hikayeyi bilen bilir. Ortada esrarengiz bir milyoner vardır, Gatsby, ve caz çağında delicesine partiler verir, partiler verir, partiler verir. Paralar su gibi akar, geçmişini bilemeyiz falan filan diye ilerler. Ve sonra aslında bütün bunların sebebi bir aşktır. Yani hani vardır ya eski filmlerde sevgilisini İstanbul'a kaptıran ya da sevgilisini büyük kente kaptıran genç adam böyle bakar şehre. Ey İstanbul, bir gün gelip seni yeneceğim hey der ya. İşte bizim Gatsby de adeta öyle biri midir bilemiyoruz. Çünkü geçmişini göremiyoruz. Bugününü görüyoruz. Ama anlatılanlar var. Şaşı Mustafa'nın yalancısıyız. Bana göre özellikle finale doğru gerçekten çok ama çok canımızı acıtan iki filmdir. Birincisi yetmiş dört yapımı, inşallah uydurmuyorumdur. Jack Clayton'ın yönettiği, Robert Redford, Mia Farrow'un oynadığı, Bruce Dern'in oynadığı bir filmdi. İzledim, takdir ettim, beğendim. Ama benim tabii ki zirve noktam Luhrmann'ın yönettiği filmdir. Keza yani Moulin Rouge'dan tutun Romeo Juliet'e ve Gatsby'ye kadar hepsi benim çok ciddiye aldığım filmlerdir. Adamın bu filmi de gerçekten özellikle o dünyayı çok iyi vermiştir. O can acıtıcı, o duyguyu da çok iyi vermiştir. Herkese rağmen dibine kadar savunurum. Leonardo DiCaprio yine çok güzel oynamıştır. Ve gelelim yerli filmlere. Türk filmlerinde de can acıtan hem de belli bir düzeyi aşmış filmler elbet vardır. Ama belki bunları daha sonraya aktaracağım. Bu sıcak zamanlarda da terler şakır şakır akıyor. Yani tam sevmek zamanı oldum. Velhasıl sevmek zamanına gelecek olursak Metin Erksan'ın bence büyük filmlerinden biridir. Ama diğer büyük filmlerini sayamıyorum. Her birini ezbere biliyorum ama şu anda onları saysam gerçekten bu filme ayırdığım zaman yetmez. Şunu söyleyeyim, Sevmek Zamanı ancak bizim topraklarımızda yapılacak bir filmdir. Yani şöyle diyeyim, belki büyük konuşuyorum ama Batı'nın insanı bunu net anlayamaz diye büyük bir laf da edebilirim. Gerçekten Doğu'nun insanı anlar mı? O da tartışmalı. Ama şunu söyleyeyim, yani aşkından çöllere düşmüş Mecnun, Leyla'm Leyla'm diye yıllarca gezinir. Leyla gelir Mecnun'a, ben geldim Mecnun bak Leyla'yım der. Mecnun artık Leyla'sını unutmuş, bambaşka bir Leyla'dan bahsetmektedir. Sen benim Leyla'm değilsin, ben ben başka Leyla'yı seviyorum der. O Leyla'nın ne olduğunu tahmin edenler, araştıranlar bilirler. E tabi buradaki sevmek zamanında böyle bir duygu yok. Bunu açıkça söyleyeyim. Yani sevmek zamanında açıkçası karakterimiz çalışmış olduğu malikanedeki bir kızın resmine aşık olur. Kız eve geldiğinde bu aşkı görünce çok etkilenir. Ay beni sev, beni sev der. Adam da der ki seni sevemem, benim sevdiğim bu resimdir der. Devamını da gerekçelendirir ve hikaye ilerler. O yüzden bir benzeşim vardır. Çok yoğun bir tasavvuf etkisi yoktur ama hikaye gerçekten güzel bir şekilde ilerler ve büyüktür. Sinematografisi iyidir, oyunculuklar iyidir, Diyeceğim bir eleştirim var neyse. E, müzikler çok iyidir. Keşke dublaj yapılsa diye ekleyeceğim. Çünkü o dublaj gerçekten sırıtıyor. Ha, buna niye cesaret ediyorum? Çünkü geçenlerde Metin Erksan'ın röportajlarını okudum. O bile bir filminin yeniden dublaj yapılmasını istemiş. Bu niye yapılmasın demeden edemiyorum. Ve iki bin altı yapımı bir film Kader. Yani şimdi Kader hakkında objektif yorum yapacağım ama bazen objektif de olamıyorum. Kimi zaman bazı filmler beni böyle çektiği zaman objektif olamıyorum. Yani bu benim seçimim, bu benim tarzım falan filan diyorum. Ne yapayım, ne edeyim? Hani haklı gerekçeler ortaya koyamıyorum. Ama şimdi mesafemi titreyip kendime geleyim ve Kader hakkında konuşayım. Şimdi Kader çok iyi bir film. Bak yine kendimi tutamıyorum. O yüzden biraz mesafe koymam gerekiyor. Şimdi Kader'i seyredebilmeniz için öncelikle Masumiyet'i izlemeniz gerekiyor. Masumiyetten sonra Kader'i izleyince iki kat acı çekeceksiniz. Onu söyleyeyim. Fakat Masumiyet'e gelecek olursak açıkçası Masumiyet çok iyi oyunculukları olan, bence çok iyi diyalogları olan fakat bana göre ortalama rejisi olan bir filmdi. Yani tamamlanmamış bir bütünlüğü olan bir filmdi. Şimdi kalkıp Zeki Demirkubuz kanzileri bana saldırabilir. Ay sen kimsin ki dayı falan diyebilir ama haydi oradan bana ne? Gidin başka yerde laf edin diyeceğim. Onu bir kenara koyacağım. Bugüne geleceğim. Evet, ne olursa olsun Masumiyet'te bir duygu seli şelaleydi. Şimdisinde Kader'de ise yine Bekir ve Uğur'u görüyoruz ve her şeyin öncesine dönüyoruz. İster önce Masumiyet'i izleyin, ister hiç masumiyetsiz izleyin ama Kader'i izlediğinizde gerçekten titreyip kendinize gelemeyeceksiniz. Gerçekten bir şu suratınıza, bir bu suratınıza tokatlar çarpılacak. Ve ama neymiş demeyeceksiniz, bundan eminim. Madem Masumiyet'e o kadar laf ettim, bir de Kader'e de edeyim. Böyle bir dengeleme yapayım. Çok iddialı konuşuyorum. Kader Türk sinemasının sayılı başyapıtlarından biri. Daha iddialı konuşmayayım ki haddimi bileyim. En sevmediğim laftır. Herkes haddini bilecek. Hayır, kimse haddini bilmesin. Ben de haddimi aşarak konuşuyorum. Diyorum ki gerçekten Türk sinemasının önemli başyapıtlarından biridir. Bunun altını çiziyorum. Filmi izlediğinizde gerçekten anamızı ağlatacak bir filmdir ve Allah seni bildiği gibi yapsın Zeki Demirkubuz diyorum. Benim bu haftalık toparlayabildiğim can acıtan ya da acıtan aşk filmlerim bunlar. Bazıları hoşunuza gider, bazıları gitmeyebilir. Bazıları sizi sürükleyip götürür, bazıları için çaba sarf etmeniz gerekir. Ama iddia ediyorum her birinin sonunda yükselmiş olacaksınız. Ay ben bu filmi niye seyrettim demeyeceksiniz. Altına imzamı atarım. Kim takar Yalova kaymakamını? O ayrı konu. Ama benim de bir imzam var nihayetinde. Hepinizi öpüyorum. İyi seyirler diliyorum.